İsrail'de ultra ortodoks Yahudiler Anayasa Mahkemesi'nin zorunlu askerlik kararını protesto etti. Poliste çatışma yaşanan eylemlerde gözaltına alınanlar oldu. Hatta bir bakanın aracı da taşlandı.
Burası Kudüs. Askere gitmek istemeyen binlerce ultra-ortodoks Yahudi sokağa döküldü. Eylem geçen hafta ultra-ortodoks Yahudi erkeklerin zorunlu askerlikten muaf tutulamayacağına hükmeden Anayasa Mahkemesi'ne tepki olarak düzenlendi. Kalabalık bir grup Kudüs'teki askerlik şubesine yürüdü. Göstericiler İsrail devlet kurumlarını düşman olarak tanımladı. Siyonist ordu vatandaşlarına değil Siyonizme hizmet ediyor yazılı dövizler taşıdı.
Came now to fight.
Buraya Yahudileri öldüren düşmanla savaşmaya geldik. Hepimizi almak istiyorlar. Bununla savaşıyoruz çünkü orduya katılmak istemiyoruz.
No.
Tansiyon akşam saatlerinde yükseldi. Bazı protestocular yolları kapatarak ateş yaktı. Çöp konteynerleriyle barikatlar kuruldu. Tomalar ve atlı polisler müdahale edince çatışma çıktı. Bazı eylemciler gözaltına alındı. Bir başka noktada İsrailli Bakan Yitzhak Goldknopf otomobilini protestocuların arasına sürdü. Taşlanan aracın camları kırıldı. İsrail'de zorunlu askerlik kapsamına giren ultra-ortodoks Yahudi erkeklerin sayısı 67 bini buluyor. İbranice Haredi olarak anılan bu topluluk, Yahudi erkeklerin sadece Tevrat'ı öğrenmekle ilgilenmesi gerektiğine inanıyor. Askere alınmaları halinde ise yaşam tarzlarının yok olacağını savunuyorlar. Aslında Başbakan Benjamin Netanyahu liderliğindeki hükümet yeni askerlik yasası hazırlanana kadar Haredilere sağlanan muafiyetin sürmesini istemişti. Ancak Yüksek Mahkeme eşitlik ilkesine aykırı olduğu için bu talebini reddetti. Laik ve seküler İsraillileri karşı karşıya getiren kriz, hükümet ve yargı arasındaki gerilimi de tırmandırıyor.